Özkan baba ne yapıyorsun baba?
İyi baba ya.
<laughs> Yok mu bir şeyler?
Bir tane tuttum mu kadardır.
<laughs> Yok mu bir şeyler baba?
Yok. İşler kötü.
Allah Allah.
Esat.
Hayda.
Köpek balığı bekliyorum.
Ciddi mi söylüyorsun?
Evet. Yarım kilo.
Öyle mi?
En, en küçüğünden.
Hmm.
Yani artık hedefleri küçültüyoruz.
Hedefleri küçültüyorsun.
Biraz daha salalım. Belki ahtapot gelir.
Haydi.
Sabahtan beri o böyle diyorum ama.
Bir de köpek balığı da ahtapota neden o- döndü onu anlamadım ben şimdi.
Ne gelirse ya.
Ne gelirse. Ha, her şeye razısın ya.
Lan sallama oğlum.
Her şeye razısın.
Biraz sallamamak kalkarsam ayağa. Şortum yok. Çok zor durumdayım. Şortum olsaydı içinde olacak. Dışarıdayız.
Ha. Neyse oğlum bak iyice sallamaya başladım. <laughs> Ben yavaştan.
Neyse yarın denize gidiyoruz yeter yani. Bu kadar canım çektikten sonra.
Hayır hayır. Ne ben denize menize gelmiyorum.
Lan yapma oğlum bak.
O bu.
Düşürüyorum ben aşağıya.
<laughs>
Bu biraz Ya bak.
Oğlum dur lan. Düşeceğiz oğlum dur.
Ya. Dur dedim bak. Şurada bak. Bir yerde tutamayacağım.
<laughs>
Sen sallama. Salla.
Tamam yeter.
Bekle bekle.
Geliyor mu?
Al.
<laughs> Hemen koşturalım tekrar.
O şeker de keyifli olur. Dur dur kamerayı.
Hayır hayır sus.
<laughs> Çekmiyorum lan boş.
Çek çek ben hayır şimdi çağırdım çek bakayım. Hala bence onda yok baba haberin olsun.
Ağzısı varsa gelsin.
Şöyle hele.
Heyecan yapıyorum.
Bakalım.
Yok oğlum ya. Gelse de ya on gram geçmiyor.
Keşke on gram olsa bakalım.
Uuu, evet. Full çekmişiz.
Bomboş. <laughs>
Balıkları besliyoruz. Doğa için buradayız.
Allah Allah.
Hadi tamam. Git hadi kaybol git.